Şu an var ya.
O suyun var ya, yarrağımı basarım senin o suyun için.
Şu an gerçekten kurtarılmayı bekliyorum.
Geleyim tatlım ya.
Gelmen lazım.
Yemin ediyorum gelirim.
Beyler buna ne diyeyim?
Gelirim seni kurtarırım. Yarraksızlıktan.
Kurtar beni kurtarıcım.
Kurtar beni kurtarıcım. Bir saniye bekler misin?
Geleceğim.
Telefon çalıyor. Bir dakika. Diğer telefon çalıyor.
Bir saniye.
Tamam işte.
Beyler ne yapayım buna? Ne diye gireyim? Bu coştu. Eve baba girsin, tamam.
Alo.
Efendim tatlım.
Evet, annem ayıldı.
Nerede kalmıştık diyorsun?
Diyorum ki sen sadece sus ve beni dinle.
Dur oturayım yerime ben yine.
Tabii.
Sikimi de alayım eline. Oh, sikim şu anda elimde biliyor musun?
Tamam, beni dinle ama. Tamam, beni dinle.
Hı?
Beni dinle, beni dinle.
Seni dinliyorum evet.
Şimdi usulca yavaş yavaş sana dokunmaya başlıyorum.
Evet tatlım benim.
Dudaklarından omzuna iniyorum. Ve ufak dokunuşlarla, ufak dokunuşlarla iyice aşağı inmeye başlıyorum. Sonra üstünü çıkarıyorum yavaşça. Dokunuyorum sana yavaş yavaş. Hmm. Şu an o kadar çok şeyim ki.
Mehmet.
Gel hele gel gel Allah senin. Ne oldu ya bu bana ya? Allah senin belanı versin. Şerefsiz gel buraya. Gel hele buraya. Bıçağı ver, bıçağı ver hele, bıçağı ver bana. Alo. Dur dur bu. Oğuz bu çocuğu. Alo. Hele dur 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 bu numara kimindir dur bakayım. Alo. Kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Alo. Dur hele dur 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 bunu savcılığa vereyim. beş yüz yedi üç yüz elli bir. Alo. Turkcell müşteri hizmetlerine hoş geldiniz. For English press nine. Aradığınız numarayla işlem yapmak için biri, farklı bir numara tuşlamak için lütfen ikiyi tuşlayınız. Kapattı. Elinde mi kaldı la?